Bu lafa da bayılıyorum ha, biliyor musun? Ben şirkete geçiyorum. <laughs> Sanki holding sahibi mübarek ya.
Maşallah, subhanallah. Kayhan, sen bana kızmadın değil mi Ömer'i ziyarete gittim diye?
Ya hayatım niye kızayım ya, öyle şey olur mu? Hattı zatında gurur duydum.
Nasıl yani?
Ah benim taht oyunlarını bilen karım. Şu an Ömer'e oynamak çok önemli, aferin. Yani vallahi benim aklıma gelmedi ama sen işi bitirdin hayatım benim ya. Körle yatan şaşı kalkar.
Oynamak derken Kayhan?
Böyle işte destek babında söyledim bir tane.
Ha.
<clears throat> Sen yine de şöyle git Ömer'in yanında ol, tamam mı? Pasta börek yap, çörek yap, bir şeyler yap. Ha bu arada pembeyi sakın boşlama. Sık sık uğra. Ablam da ablam de, ablam da ablam de.
Derim tabii, demez miyim hiç Kayhan? Pembe yengemin bana çok iyiliği dokundu. Allah ondan razı olsun.
Hah işte bu minvalde devam et bir tanem, tamam mı? Ah benim iki gözümün çiçeği de, Ünalların kraliçesi de. Gerçi sen işi bilirsin ya, ne diyeceğini bilirsin yani. Ya bak, ailede çatlaklar olabilir. Tamam mı? Biz her zaman büyüğün yanında olacağız, güçlünün yanında olacağız. Tamam mı bir tanem? Yani güçlü derken mağdurum dedim ya.
Tabii tabii. Hadi gel ben seni geçireyim.
Hadi gel.
Hadi.